Ve işte ilk cümlemiz.
I've got this.
Bende bu var.
I've got this.
Size bazı belgeleri göstermenizi istediklerinde elinizdekilerin doğru belgeler olup olmadığını bilmediğiniz zaman yararlı olabilecek bir deyim bu. Örneğin gümrükten geçerken karşılaşabileceğiniz bir durum.
Have you got papers for this?
I've got this.
Yes, that's fine.
Yetkililer genellikle bazı kağıtları, belgeleri görmek isterler.
Have you got papers for this?
Bunun için gerekli kağıtlarınız var mı? Ya da
Can I see your papers?
kağıtlarınızı görebilir miyim? Bu sorular farklı biçimde ifade edilebilir. Papers ya da license sözcüklerinin geçip geçmediğine dikkat edin. Şöyle yanıtlayabilirsiniz.
I've got this. I have got
Ben. Var, bende var.
this.
Bu.
This. I've got this.
Yetkili şöyle diyebilir.
Yes, that's fine.
Evet, tamam, güzel.
This.
I've got this.
I have.
I've got this.
I've got this.
Şu veya o için kullanabileceğiniz sözcük
That.
We've got that.
We have.
We've got that.
We've got that.
This.
bu,
That.
şu, o. Bu sözcüklerin çoğulları
These.
bunlar
These.
ve
Those.
şunlar, onlar.
Those. We've got these.
Bizde bunlar var.
We've got those.
Bizde şunlar var. Have fiili çoğu zaman got ile birlikte kullanılır. Şöyle diyebilirsiniz.
I have this.
Ya da
I have got this.
şöyle de diyebilirsiniz.
We have that.
Ya da
We have got that.
dikkat ederseniz have çoğu zaman kısaltılarak söylenir.
I've got this. We've got that.
Bu cümlelerle alıştırma yapalım şimdi. Uçaktan indiniz ve şimdi gümrük salonundasınız.
Have you got papers for this?
I've got this.
Bu yanıtı tekrarlayın.
I've got this.
Söyleyin şimdi.
I've got this. And I've got that.
Tekrar edin.
And I've got that.
We've got these.
Tekrarlayın bunu.
We've got these.
Okay, that's fine.
Üç cümle üzerinde duruyoruz.
I've got this. We've got that. We've got those.
Elinizdeki belgeleri gösterirken özellikle doğru belgelere sahip olup olmadığınızı bilmediğiniz zaman işinize yarayacak ifadeler bunlar. Unutmayın, I have ve we have çoğu zaman I've ve we've diye kısaltılır.
Have you got papers for these?
We've got this, and we've got these.
Oh, and we've got that.
Yes, they're fine.
Ve işte ilk cümlemiz.
It's a gift.
O bir armağan.
It's a gift.
Gümrükten geçerken valizinizdeki eşyalar hakkında soru sorabilirler.
What's this?
It's a camera. It's a gift.
I see. And this?
Çantanızda değerli bir eşya varsa gümrük memuru bunun ne olduğunu sorabilir.
What's this?
Nedir bu?
This has to be declared.
Bunun beyan edilmesi gerekir.
You have to pay duty on this.
Bunun üzerinden gümrük ödemeniz gerekir. Nasıl söylenirse söylensin ne demek istedikleri kolaylıkla anlaşılacaktır. Şöyle bir yanıt verebilirsiniz.
It's a gift. It
O.
is
O.
a
Bir.
gift.
Armağan. Hediye.
Gift. It's a gift.
Yetkili memur şöyle diyebilir.
I see.
Anlıyorum.
Gift.
A gift.
It is a gift.
It's a gift.
Belki bir fotoğraf makinesi memurun sorduğu.
Camera.
A camera.
It is a camera.
It's a camera.
Gift.
Armağan.
Camera.
Fotoğraf makinesi. Belki hediye değil de şahsınıza ait bir eşyadır.
It is for my personal use. It is.
O.
For.
İçin.
For. My.
Benim.
My. Personal.
Şahsi, kişisel.
Personal. Use.
Kullanım.
Use.
Use.
Personal use.
My personal use.
For my personal use.
It's for my personal use.
Şimdi çantanızdaki eşyalar hakkında sorulanlara verebileceğiniz yanıtlar üzerinde alıştırma yapalım.
What's this?
Armağan olduğunu söyleyin.
It's a gift.
What's this?
Şimdi siz yanıt verin. Armağan olduğunu söyleyin. Konuşma sırası sizde.
It's a gift.
And what's this?
Fotoğraf makinesi olduğunu söyleyin. Şimdi söyleyin.
It's a camera.
Kendiniz için olduğunu, kendi kullanımınız için olduğunu söyleyin. Söyleyin şimdi.
It's for my personal use.
I see.
Üç cümle.
It's a gift. It's a camera. It's for my personal use.
Gümrükte size valizinizdekiler hakkında sorulanlara verebileceğiniz yanıtlar bunlar.
What's this?
It's a gift.
I see. And what's this?
Oh, it's for my personal use.
I see.
Ve işte ilk cümlemiz.
Where's the Exchange Bureau?
Döviz satış bürosu nerede?
Where's the Exchange Bureau?
Evet, bir ülkeye vardığınızda ilk yapmanız gereken şeylerden biri para değiştirmek olabilir.
Excuse me, where's the Exchange Bureau?
It's that way.
Thank you.
Sorduğunuz kişi şöyle diyebilir.
It's that way.
Şurada ya da
It's over there.
şurada ileride ya da
It's on the left.
sol tarafta veya
I'm sorry, I don't know.
kusura bakmayın bilmiyorum. Bu soruya çeşitli yanıtlar verilebilir. Ama şansınız varsa soruyu yanıtlayan aynı zamanda eliyle işaret ederek size nereye gitmeniz gerektiğini gösterir. Dikkat ederseniz yabancı biriyle konuşmaya başlamadan önce kibar bir ifadeyle
Excuse me.
affedersiniz demek gerekir.
Excuse me.
Ondan sonra sorunuzu sorarsınız.
Where's the Exchange Bureau? Where?
Nerede?
Where is the Exchange Bureau?
Kambiyo, döviz satış bürosu.
Where's the Exchange Bureau?
İstediğiniz bilgiyi aldıktan sonra şöyle tamamlarsınız konuşmanızı.
Thank you.
Teşekkür ederim. Dikkat ederseniz where is çoğunlukla where's diye kısaltılır.
Exchange Bureau.
The Exchange Bureau.
Where is the Exchange Bureau?
Where's the Exchange Bureau?
Aynı zamanda danışma bürosunun yerini de öğrenmek isteyebilirsiniz.
Information Bureau.
The Information Bureau.
Where is the Information Bureau?
Excuse me, where's the Information Bureau?
Exchange Bureau. Information Bureau.
Paranızı değiştirip istediğiniz bilgileri elde ettikten sonra telefonun nerede olduğunu da öğrenmek isteyebilirsiniz.
Where are the telephones? Where
Nerede?
are
Nerede? Neredeler?
the telephones?
Telefonlar.
Telephones.
The telephones.
Where are the telephones?
Where are the telephones?
Dikkat edin, is tekil için, are çoğul için kullanılır.
Where is the Exchange Bureau?
Tekil.
Where are the telephones?
Çoğul. Şimdi bu deyimleri kullanarak alıştırma yapalım.
Yolda gördüğünüz birine paranızı değiştirebileceğiniz döviz bürosunun nerede olduğunu sorun. Sorun şimdi.
Excuse me, where's the Exchange Bureau?
It's on the left.
Şimdi de telefonların nerede olduğunu sorun. Sorun şimdi.
Where are the telephones?
They're that way.
Thank you.
You're welcome.
Sorduğunuz kişi şöyle diyor.
You're welcome.
Burada bir şey değil anlamına gelen bu ifade aslında hoş geldiniz demek için de kullanılan deyim ile aynıdır. Unutmayın, where is tekil, where are ise çoğul için kullanılır. Hatırda tutmanız gereken bir şey daha var. Where is çoğu zaman where's diye kısaltılır. Dersimizin sonunda hatırda tutacağınız deyimler şunlar.
Where's the Exchange Bureau? Where's the Information Bureau? Where are the telephones?